Tekstilin kalbinden herkese selamlar. Bugün Arnavutköy Bolluca'da Nehir Tekstil Suat kardeşimle beraberiz. Suat kardeşim nasılsın?
İyiyim abi, sağ ol, hoş geldin. Eline ayağına sağlık.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Nasılsın, iyisin inşallah.
Çok şükür abi, işlerle uğraşıyoruz, çalışıyoruz.
Allah iyilik versin.
Allah razı olsun. Allah cümlemize kolaylık versin.
Suat'cığım Allah razı olsun, eksik olma. Suat'cığım kendini bir tanıt bize istersen.
Abi 85 yılında İstanbul'da doğduk. 96 yılında bu mesleğe girdik. Bu mesleğin her kolunda çalıştık.
Evet.
Şimdi yaklaşık 10 yıldır, 2011'den beri de kendi işimi yapıyorum. Bayan grup üstüne çalışıyorum. Yani bayan iç çamaşırı hariç bütün modellerini çalışıyoruz. Sezonuna göre. Sezonda elbise, sezonda mont, yelek. O tarz çalışıyoruz abi.
Sezonun şartlarına göre değişiyor herhalde, değil mi?
Tabii ki yani sezon nerede yoğunsa, hangisinin sezon daha yoğunsa ona yöneliyoruz.
Suat'cığım memleket nere?
Biz Muşluyuz ama doğma büyüme İstanbulluyuz.
Ha, İstanbul'da doğdun, büyüdün.
Yani tabii yaklaşık 40-45 senedir İstanbul'dayız. Ben de doğma büyüme İstanbulluyum. Burada yetiştik. Yani yaklaşık 25 yıldır da bu mesleğin içindeyiz.
Tekstil hayatına ne zaman başladın?
İlkokulu bitirdik. O zaman günün şartlarında 90'lı yıllar. Her ailede herkes okuyamıyordu o zaman. Şimdiki gibi değil.
Evet.
İnsanlar şimdi okumanın değerini bilmiyor ama o zaman okuma şartları çok ağırdı. 10-11 yaşında bu işe girdim. Çıraklığından, penye grubundan, dokuma grubundan, monttan hepsinde çalıştık. 2011 işte kendi işimizi açtık.
2011'de atölyecilik yapmaya başladın.
Evet, evet.
O zamandan bu zamana devam ediyorsun herhalde.
Evet abi, o zamandan beri ilk ortak açtık. 6-7 ay devam etti ortaklığımız. Sonra Yürümedi. Tek devam ettim. Tabii ki bu şu anki duruma gelmek kolay olmadı. Yani çok büyük sıkıntılardan geçtik. Tek kişi çalıştık. Sonra bir kişi çırak, iki makineci.
Evet.
Şimdi yaklaşık 10 yıldır yanımda olan ekibimle kadromun yarısı 8-10 yıldır yanımda olan kendi ekibim.
Ne güzel.
Bunlarla işte elbise, mont sezonunda boşluk yaşamadan çalışıyoruz.
Genelde bayan üzerine her tür mal çalışıyorsunuzdur sen.
Evet, bayancıyım abi, öyle söyleyeyim sana. Ben bayanın montunu, gömleğini, pantolonunu, işte bayan üstüne her şeyi yapıyoruz yani. İç çamaşırı hariç. Bizim şeyimiz değil, kalemimiz değil.
Şu anda bantta ne var?
Şu anda bantta mont var abi. Onun da bu ayın sonunda bir teslimat süresi doluyor.
Evet.
Termini bu ayın sonunda işte elimizdeki son 3000 tane işi yetiştireceğiz.
İnşallah.
Alnımız ak bir şekilde malımızı teslim edeceğiz. Sonra yeni sezonlara, yeni tekrar bayan gömleğine döneceğiz yani. Programlarımız hazır.
Evet.
Yani işin şimdi önümüzdeki haftada gidip bir programımızı hazırlayacağız bayanla ilgili.
Hı hı.
Devam edeceğiz. Gömleğe devam edeceğiz. Ta ki 8. aya kadar.
Hangi firmalar üretim yapıyor?
Genelde Merter, Güngören, iç piyasa çalışıyoruz.
İç piyasa çalışıyorsun.
Evet, Güngören'e, Merter'e, Bayrampaşa'ya, Yıldırım'a, Polonya'ya çok mal yaptım 2017-18'de.
Evet.
Bir şey arkadaşımızın sayesinde. Buradan ona da selam olsun. Erkan Çatoviç. Onun sayesinde Polonya'ya çok mal yaptım. Polonya'daki büyük marketlere mal yaptık.
Evet.
Onun dışında 2011'den beri yani yaklaşık 11 yıldır, 12 yıldır şeye çalışıyoruz. İç piyasaya çalışıyoruz. Merter'e, Bayrampaşa'ya, Güngören'e.
Anladım. Bünyenizde kaç kişi çalışıyor?
Şu an 17 kişilik personelim var.
Bu artıyor, iniyor.
Yani şu an yani uzun süredir 17 üstüne çıkıyor, altına düşmüyor. Düşürmüyoruz en azından. Üstüne çıkarmak gene hani günün şartlarına bize bağlı ama şu anki son durum herkes biliyor.
Evet.
Maliyetler arttığı için şu an stabil gidiyoruz yani yerimizde saymakta fayda görüyoruz. Bir adım atamıyoruz büyümeyle ilgili. Yoksa planlarımız, projelerimiz var.
Anladım.
Bu sezon kendi işimizi yapacağız inşallah.
İnşallah.
Ama tabii ki bu şartlarla alakalı.
Hayırlısı olsun diyelim.
Aynen. Allah herkese yardımcı olsun yani.
Amin. Amin. Teşekkür ederim. Çok sağ olsun Suat'cığım.
Ben teşekkür ederim abi.
Müsaade edersen bir üretim bandını gezebilir miyim?
Tabii tabii tabii. Seve seve.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim abi. Hoş geldin tekrardan.
Eyvallah. Sağ olasın.
Ver.
Buraya mal. Apo, erkekler yetişemiyor. Şu an yetişmiyor ama.
Araziyi kaçırma arkadaşlar. Aracın varsa aracını da değerlendir.
Apo, kendi işini yap.
Araçlar güçlü bak. Aracın varsa değerlendir. Arsa hiçbir zaman düşmez. Toprak hiçbir zaman düşmez. Arazi hiçbir zaman düşmez. İhanet etmez. Bakın bugünün zengin sonrasında kaçıranlar çevirdi. Satarız dedi. Çevirmiyor. Saygılar.
Kürşat. Kürşat.
Tekstilin kalbinden bugünlük bu kadar. Bugün Arnavutköy Bolluca'daydık. Nehir Tekstil Suat kardeşimle beraberdik. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Suat'cığım çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim abi. Eline ayağına sağlık.
Söylemek istediğin bir şeyler var mı? Son sözlerini alalım senin de.
Şöyle yani bu mesleği yapan arkadaşlarım inşallah işleri rast gider. Yani yanındaki personeli çıkartmamaya ellerinden gayret göstersin.
İnşallah.
Hepimiz zor bir zamanlardan geçiyoruz.
Evet, doğru söylüyorsun.
Birbirimize sarılarak personel, işveren bu zor günleri atlattığımız zaman önümüzün açık olduğunu düşünüyorum. İnşallah Allah yardımcımız olur hepimize.
İnşallah. Amin. Amin. Allah razı olsun. Bir de tekstilin kalbini.
Sağ olun. Tekstilin kalbi Erdal abiye de çok teşekkür ediyorum. Bu mesleğe verdiği değerden, saygıdan uzun çünkü biz yani uzun yıllardır bu işin içindeyiz. Tekstil hep ikinci planda kalan, üçüncü planda kalan bir meslek.
Evet, doğru söylüyorsun.
Aslında baktığında dünyanın ilk sıralarındayız. Çin'e kaptırdık, Endonezya'ya kaptırdık ama bence hala dünyada zirvedeyiz. İnsanlar yaptığımız işi küçümsemesinler.
Doğru.
Bugün Milano'da satın alıp, dünyanın parasını verip satın aldıkları elbiseler bizden gidiyor. Sadece etiket değişiyor.
Kesinlikle.
Yaptığımız işe saygı duyalım, sevelim. Severek yaparsak başarırız. Tekstilin kalbi Erdal abiyi takip etmeye devam edelim. Gerçekten sanata ve sanatkar insanlara değer veriyor. Kendisini destekleyelim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Eksik olma.
Ben teşekkür ederim abi.
Görüşmek üzere arkadaşlar.